Herkese selamlar arkadaşlar, ben Eren. Bugün 10.000 liralık kasamızda dedemizin yanındayız. Şöyle isterseniz 2000 lirayla bir merhaba diyelim. Hadi oğlum. Dün çok güzel bir ödeme aldık aslında, bugün de aynı o şekilde bir ödeme alabiliriz. Bekleğimiz isteğimiz o yönde. Yapıştır oğlum en başından ikisini. Hadi oğlum. İndir X. İndir X. Hadi. Oğlum indirsene hadi, neyi bekliyorsun? 3'ten fazlasını indirseydin daha hoş olmaz mıydı ya? Şuraya bir 10x atsaydın, tek de spin'i çıkarsaydık. Ananı şu 15'i al be. 103. Hadi aslansın. Neler oluyor? 26x 8 spin. Güzel bir ödeme alabiliriz. Yeşiller de indi. Mavi kadeh bir şey indir. Çok iyi. Lan mavi tek, sarı geldi mi? Geldi. Mavi de geldi oğlum. Yapma be, devam ettir şunu. Olsun, güzel it. Şöyle bir müdahale. Boş geçti. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Verdin güzel bir kazanç bize. Sarılar. Ver X. X ver be yavrum şurada. Güzel, burada da olur. Sarılar indi mi? Ya be, indirse belki taç indirecek. Güzel, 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 güzel. Hadi son iki. Lan. Lan oğlum tek de kalma ya. Olsun, güzel ödeme. Şöyle tekrardan devam edelim. 2 tane 15x indirdi ya. Sadece birini aldı. Keşke ikisini birden alsaydı da. Yine de teşekkür ediyoruz dedemize. Büyük bir tane yine. Yine büyük bir tane yine. Hadi oğlum. İndir be. Şunu al işte, şu 6x'i. Şöyle bir erken. Hadi lan. Sanırım yine spin boş geçecek. <laughs> Ben verdiğini geri alacak dedi. Güzel müdahale mi? Sanırım güzel müdahale olacak. X atarsa attı mı? At oğlum. At X at. Maviler de geldi. Gelmedi. 5x kurtarmaz dedem ya. Verdiğini geri alma. Kurtar bizi ya. Hadi. Sarılar. Lan oğlum sarıyla kadeh tek ya. Ekrana bakar mısınız? Belki taç indireceğiz sonra.
Güzel, 80 liradan patladı lan. Toparladı ya kendini bayağı. 3 spin. Şöyle bir müdahale daha yapma be. Sonda bir şey öder misin? Belki öder. Hadi oğlum. Güzel. Mor indi mi? Mor sarı. Hadi. Taç. Taç lan. İndirdin mi? Yapma be. Olsun, güzel. Daha 2 spindir eksiye düşürmedi bizi. Şaşırtıcı. Başımıza taşlar yağacak galiba. Hadi. Şöyle bir erken yapma be. Al o 5x'i. Sanırım bu oyunu alıyor. Dedem ben o kadar cömert veremedim. Ananı. Dede almıyor mu? Dede almıyor. Sen büyüksün. Seviyorum seni dede. Lafını yedir bana böyle. Sarı tek. Olsun 21x. Spin parası çıktı bile. Hadi oğlum. Ne gelir burada? Burası biraz boş geçer gibi. Yo. Kadeh tek, kadeh tek, kadeh tek. Çok güzel. X. X oğlum. X be. Hadi son 3 spin. Güzel. Ama full line patladı. İndir X. İndir X artık. İndir X artık. 2 mavi. Ananı sikeyim. İndir X. Adamsın. Adamsın. Çok iyi. Son. Hadi. Başka ne iner burada? Başka bir şey indirmedi. Son spin. Hadi lan. 30x'imiz var. Yap güzel bir ödeme daha. Abi olsun, canın sağ olsun oğlum senin. Şöyle 3000 liraya yükselelim. Haydi oğlum. 3000 bastık. Bu spin yeme bizi. Diğer oyun 2 basayım, orada ye. Hadi ver bu spinde. 12'si almaz mıydım be? Şöyle bir dokunalım mı sana? O da işlemedi. Uzatır mısın peki? Mor tek. Mor tek be. Hadi oğlum. Ya bu spin artık bir spin boş geçmesi lazım diye dedenin. Yeşiller. İndir be yeşilleri.
Hadi. Şöyle ananı sikeyim. Alsaydın be oğlum onu. Bir tane daha bir şey patlat. Bir şey daha patlat. Ne geldi? Zor. Ananı. Gel ne sarı? Yapma be. Son. Olsun. Verdiği ödemelerden sonra canı sağ olsun diyoruz. 3x verdi. Bir tane daha X ver. Bir tane daha X ver. X spinden X aldı. Hadi bakalım. Mor ya da mavi. Maviler tek. Tek lan. Lan oğlum tek be. 5x'imiz oldu. 10 spinimiz var. Hadi bakalım. Sana bir dokunalım, kendini kaptırıp gitme. 4x alsaydın ya oğlum. Hadi lan. Boş geçirme ya. Hadi be. Şöyle bir müdahale daha boş geçtiğine. Dede çok açıldın diyor. Ama şöyle 3600 bir deneyelim. Haydi oğlum. Az önceki yediğin 3 spinin parasını geri ver. Lan oğlum X al. Sanırım bu oyun da mı yiyecek? Yeşil geldi. Yeşil gelmesi lazım. Ananı sikeyim. 50x. Devam, devam, devam. 10 spinimiz var. Devam. Uzat lan bir de. Lan bir de uzat lan. Bir de uzatsana oğlum be. Haydi, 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 haydi. Hadi oğlum. Şöyle bir müdahale. Ananı taçlar patlasın be. Bir şey patlasın. At buraya da. At buraya da. Adamsın oğlum. Ama büyük, daha büyük tumble lazım bize. Şöyle bir 200-300 liralık bir tumble lazım. Haydi. <clears throat> Ve ekran da boş geçer galiba. Aynen. <clears throat> 61x. Haydi son 4, son 4, son 4. Büyük bir tumble yakala. Ne olur. Ne olur. Hadi 2. Lan oğlum hadi lan. 50x'e özel bir şeyler yap ya. Ya 50x özel bir şeyler yap oğlum ya. Son spinde. Yapma oğlum, 64x'le verdiğin ödemeye bak ya. Olmaz böyle. Hadi bir bunun üstüne bir maksimum verirsin artık.
Şöyle. Hadi lan. Dede olmaz böyle be. 2 tane mor. <clears throat> 5x verdi. Bir 5 daha verdi. Ne gelir? Yüzükler gelir mi? Yüzükler gelir mi? Kırmızı da olur. Aa, kırmızı da ver şuraya be. 12'simiz var. 8 spin. Yeme oğlum bizi. Yeme oğlum bizi. Şöyle bir müdahale. Güzel. Yüzük. Güzel. Başka, başka, başka. Hadi lan. Sarı geldi mi? Güzel. Güzel. Bayağı toparladı. Bayağı toparladı. Güzel it. Spin çıktı. Hadi oğlum. Şimdi 5 spin kârı oynayacağız. Hadi. Şöyle yine bir müdahale. Hadi lan. Son. Yeşiller patladı. Başka. Mor bir şey. Lan oğlum bir şey ver be. 9 liraya patlama ya. Olmadı. Kurtarmadı. Tekrar 3600'den devam. Erken bir müdahale. 4x'imizi aldık. Bir tane daha attın mı? Bir tane daha attın mı oğlum? Haydi oğlum bir tane daha at. Bir tane daha lan. Lan bir tane daha X. Elini kaldıracaksın. Şuna bak, kadehlerle sarılar tek ya. Hadi. Mor da geldi. Tek bıraktı. 6x'imiz var. 11 spin hadi. <clears throat> Şöyle erken. Hadi lan. Durma, durma, durma. Mavi. İndi mavi. Kadeh blok yedi ya. Yo yemedi. Hadi. X. X be. 2 veriyorsun, 3 alıyorsun dedi, anlamıyorum ben seni. Mor. X de ver. Hadi artık bir tane daha. Olmaz, bu bizi kurtarmaz. 400 lira kurtarmaz. Kesinlikle kurtarmaz. Hadi buraya. Büyük. Büyük be. Az önceki gibi bir 50x çaksana şuraya. Son iki spinimiz var. Son. Mavi tek. Tek mavi be. Şöyle bir 5000 deneyelim.
Bir yerde artık büyük bir ödeme patlatacak ya. Onu kovalıyoruz işte şu an. Kovalıyoruz bari bir şeyler yap dede ya. Yıkma bizi, yıkma bizi. Yıkma bizi be oğlum. X al. Haydi. Sarı 2. Yüzükler blok mu yedi? Yedi. Yüzük geldi mi? Geldi. Geldi. Yüzük de geldi inşallah. Hadi. Yapma. Tekte bıraktı. Dede böyle yeme olmaz ya. Gerçekten olmaz. Paramparça ettin bizi yani. Hiç yakışmadı sana. Yüzük blok yedi. Hiç yakışmadı sana. Tekrardan üstüne gidelim hadi. Vereceksin ya o büyük ödemeyi. Bu kasa 50 bini görecek bugün hadi. Adamsın. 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 13x. Mükemmel bir hit. 14 spin. Hadi oğlum. O beklediğimiz ödemeyi alalım. Sonra yol alıp gidelim. Güzel. Mor indi. İndir be. Şöyle. Çok iyi. Taç indi mi lan? İndirdin mi? Ananı sikeyim. Tekte bıraktı. 17x 10 spin. Hadi bebeğim. Hadi yavrum. 50x hikayesine dönmesin bu. Lan hadi. Çok iyi. Mavi geldi. Hadi. Başka. Yeşil, mor. Ah be. Devam ettir be oğlum şunu. Güzel. 21x. Hadi lan. Bir tane büyük hit. Bir tane büyük hit. Kilitledi burayı. Bir tane büyük hit. Son 4 spin. Hadi yavrum yaparsın. Yaparsın yavrum. Hadi yavrum. Hadi. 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 Sonda yapma be oğlum. Büyük ödeme dedik, yapma ya. 3x aldık. Ya 3x 2x verme artık be adam. Mavi de geldi. Bir tane büyük X patlattın artık bize. Haydi oğlum bir tane büyük X patlattın artık bize. Lazım artık. Lazım artık be.
12 spin. Aldın mı? Aldın. Gitme burada. 10x'imiz var, 11 spin. Hadi. Kum saatleri geldi. Geldi. Ananı sikeyim. İlk saat. Adamlık budur dede. Büyüksün. Başka bir tane daha X. Bir tane daha X be. Çok iyi hit. 9 spinimiz var hala. Şöyle bir müdahale edelim sana. Hadi lan. Devam ettirmen lazım ama şurayı. Devam ettir. Haydi devam ettir. Tek kum saati. Tek kum saati. Tek be. Ananı. Hadi. Sarı bir şey gelsin. Of. Sarı kırmızı kum saati var ya. Tam böyle dedim line oldu, patladı hepsi ya. Yok, ölür burası. Hadi elimiz kaşınıyor. Son iki spin 26x. Hadi. Yok be. Şöyle aslında kasamızı iki katına ulaştırdık neredeyse. Şöyle 1600 liralık bir alım daha yapalım. Burada da öderse. Haydi. 5x aldık buradan. Devam. Hadi hayatım. 5x de buradan 10x yine. 12 spin hadi. Geldin oğlum, geldin oğlum, geldin oğlum. Ananı 5 spin uzattı. Geldi mi yoksa bir şeyler? Boşa uzatmış olma yeter. Haydi. Mavi geldi. Be. Yarıda kilitleniyor sürekli ya. Yeşil tek. Güzel. Mavi iner belki. İndi. Yüzük de indirdim. X de patladı. Ananı sikeyim. Sarı tek. Tek sarı, tek sarı, tek sarı. Sarı patlarsa devam. Sarı patlarsa devam edecekti be. Güzel hit. Çok iyi. Bebeğim gibisin ya dede bugün. Gerçekten gözlerimi yaşatacaksın, yaşartacaksın yani. Geldi mi sarı? Yapma. Güzel. Devam. 8 spinimiz var.
Kırmızımız tek. Mavi 2 yeşil, hadi lan. Devam et ama ödemeye. Olmaz bu kadar, yetmez. Yetmez. Son 3 spin. Şöyle bir müdahale. Uzat lan. 5 spin daha uzat lan. Yapma be. Olsun, güzel. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.